Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme işleminin sonucunu tahmin etme nasıl yaparız? Bundan bahsetmeye çalışacağız. Tabii ki yuvarlar, yani en yakın onluk veya en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapmaya çalışacağız bunu. Başlıyoruz. Önce bir ne yapacağımızı tam olarak anlatalım. Bölüneni en yakın yüzlüğe, böleni en yakın onluğa. Bölünen sayıyı en yakın yüzlük. Bu bizim için önemli. Bakın altını çiziyorum. Çizemiyorum. Kalem basmayı unutmuşuz. Evet. Böleni en yakın onluğa yuvarlayarak bölme işleminin tahmini sonucunu buluruz. Ya da bölüneni ve böleni en yakın onluğa yuvarlayarak bölme işleminin tahmini sonucunu buluruz. İkisi de olur. İkisini de onluğa yuvarlayabiliriz veya bölüneni yüzlüğe, böleni onluğa yuvarlayarak bulabiliriz. Evet, şimdi burada arkadaşlar burada arkadaşlar evet, şimdi evet, aşağıdaki bölme işlemlerinde bölüneni en yakın yüzlüğe ve böleni en yakın onluğa yuvarlayalım. Bölümü örnekteki gibi tahmin ederek gerçek sonuç ile arasındaki farkı bulalım. Şimdi burada e, ne diyor? Bölüneni en yakın yüzlüğe ve böleni en yakın onluğa yuvarlayacakmışız. Başlayalım. Bir iki tane yapalım. Mantık zaten anlaşılacak. dört yüz sekiz, ben bunu dört yüze yuvarlarım. on ikiyi ona yuvarlarım. kırkın içinde on, dört defa dört kere on kırk. Zaten sıfır getirdik, kırk. Bizim tahminimiz kırk oldu. Peki bölünen ne olacak bakalım. Daha fazla da çıkabilir. Neyse. kırkın içinde on iki. Evet, buraya yazacağız. Çünkü daha şey çıkacak. kırkın içinde on iki. üç defa üç kere on iki otuz altı. ondan altı çıktı dört. sıfır. kırk sekiz. kırk sekizden kırk sekizin içinde on iki dört defa dört kere on iki kırk sekiz sıfır sıfır. Ee, otuz dört. kırktan otuz dört çıkarsa altı fark olacaktır. Bu şekilde yapabiliriz. Evet. Burada şimdi e, birkaç tane yapıyoruz dediğimiz gibi. dokuz yüz kırk beş on beşe bölsek doksan dördün içinde on beş, altı kere on beş doksan mı? kırk beş, kırk beşin içinde on beş, üç defa üç kere on beş kırk beş, altmış üç. Peki altmış üç. Peki yuvarlasak şimdi yazmayalım bile, ne olur ne olmaz bence ya. Bir dakika. Şimdi dokuz yüz kırk beşi yüzlüğe yuvarlayalım. dokuz yüz. Bunu da onluğa yuvarlarsak yirmi. doksan içinde yirmi dört defa dört kere yirmi seksen.
yüzün içinde yirmi beş defa kırk beş. altmış üçten kırk beş çıkarsa on sekiz mi kalıyor? Aynen on sekiz kalıyor. Evet. Ama burada tam bölünen galiba olay. Tam bölünen çıkıyor yani, değil mi? sekiz yüz seksen iki bir tane daha yapıyoruz. Sonra normal tıklayacağım çünkü mantık aynı. sekiz yüz seksen iki, seksen sekizin içinde altmış üç bir defa. bir kere altmış üç altmış üç. sekizden üç çıktı. beş. sekizden altı çıktı iki. iki yüz elli ikinin içinde altmış üç. dört defa. dört kere üç on iki, on ikinin elde var. dört kere altı yirmi dört, bir elde yirmi beş. sıfır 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 on dört. Sonra sekiz yüz seksen ikiyi dokuz yüze yuvarlayacağız. Çünkü yüzdeye yuvarla demişti bana, değil mi? Böleni, bölüneni en yakın yüzlük. Böleni en yakın. Tamam, altmışa yuvarlayacağım. bir kere altmış altmış. üç yüz. üç yüzün içinde altmış beş defa. on beş, beş kere altmış üç yüz. Aa, çok güzel. on beşten on dört çıktı. bir oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Burada galiba dediğim gibi tamamı tamamı şey hani e, kalansız bölme. Biz tıklayalım. Diğerleri de benzer şekilde yapılıyor. Ne istiyorsa bizden, neye göre istiyorsa ona göre yapacağız. Tamam mıyız arkadaşlar? Yani bize kendi keyfimize göre olmayacak. Bunlar hepsi doğru değil mi? Şimdi bunu tıklayalım. Evet. Evet. bir. Tamam. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ben temizliyorum. Şimdi burada normal böleceğiz. Tam bölme, elde kalansız bölme zaten. Bakın hepsi kalansız bölme. Sonra yuvarlayacaksınız. Bir onlar basamağına bakıyorum. beşten küçük olduğu için dokuz yüze yuvarlarsınız. kırk sekiz onluğa bakıyoruz. O zaman elliye yuvarlarsınız gibi. Bu şekilde arkadaşlar yaparak yani tahmin ediyoruz. Ha neden böyle? Zaten sonuçta bize gerçek bölme işlemi lazım değil mi? Evet, ama bizden böyle bir şey istenirse de bunu yapacağız. Peki hocam siz ne tavsiye edersiniz? Hani mesela daha yakın işlem bulmak için bence yüzlük yerine her ikisini de onluğa yuvarlarsak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Daha az fark olur yani. Daha az fark olur. Gerçek burada çok ekstrem fark, yani fazla fark olmadı. Burada mesela bir yirmi dört var, doksan iki var. Mesela o da var yani. Bence ne kadar, çünkü yüzde yuvarlamada daha fazla ihmal söz konusu. Daha fazla e, sayı şey yapılıyor yani. Ama yine de değişir. Mesela atıyorum yüzde yuvarladığımız sayı gerçekten o yüzde zaten yakınsa mesela bakın burada olduğu gibi sekiz yüz seksen iki dokuz yüze on sekiz sayı uzaklıkta. Burada ise altmışa yuvarladık. üç birim uzaklıkta. Çok değişmedi bakın yani. Bir birim fark etti sadece. O yani değişebilir. Yani bizden ne isteniyorsa bakacağız. Diyor ki bize bölüneni en yakın yüzlük, böleni en yakın onluğa yuvarlarsanız bu şekilde olur diyor. O yüzden de bunu bu şekilde yapmak lazım. Evet. Devam ediyorum.
Aşağıdaki bölme işlemi bölüneni ve böleni en yakın onla yuvarlayalım diyor. Bakın burada bizim dediğimizi söylemiş. Ama dediğim gibi biz bakın kendimiz karar vermeyelim. Soralım en kötü ihtimal. Öğretmenimize soralım. Burada ne istiyorsunuz? Yani biz ona göre yapalım, tamam. Yani ona göre yapalım yani. Mesela örnek yetmişin içinde on altı, bir, e, üç, dört, dört defa. dört kere on altı altmış dört. altmış dört, altmış dördün içinde on altı dört defa. dört kere on altı altmış dört ve sıfır sıfır. yedi yüzlü, yedi yüz dördü yedi yüze yuvarlıyorum. on altıyı yirmiye yuvarlıyorum. Çünkü en yakın onluk dedi bana. yetmişin içinde yirmi üç defa üç kere yirmi altmış. yüzün içinde yirmi beş defa beş kere yirmi yüz. O yüzden kırk dörtten altmış beş çıkarsa dokuz olacaktır. Evet, bu şekilde. Şimdi beş yüz on ikinin içinde beş yüz on ikinin içinde otuz iki kaç defa? Pardon, öyle özür dilerim. bir kere otuz iki otuz iki. on birden iki çıktı dokuz. dörtten üç çıktı bir, yüz doksan iki. yüz doksan içinde on iki kaç defa olur? altı defa mı olur? altı kere bence altı defa. altı kere iki on iki, on iki elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir elde on dokuz, sıfır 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 olur arkadaşlar. beş yüz on ikiyi beş yüz ona yuvarlarız. otuz ikiyi otuza yuvarlarız. bir kere otuz otuz burada yine. yirmi bir kalır. iki yüz onu otuza yuvarlarız. yedi, yedi kere otuz iki yüz on. Bakın on yedi, on altı dediğimizde bir fark olacaktır. Burada dokuz fark gelecek. Ya dediğim gibi sayıya göre değişiyor aslında yani. Olay bu. seksen beşin içinde on dokuz beş defa mı? Yok, beş defa olmaz. Çok geçer. beş kere dokuz kırk beş, elde dört oluyor. O zaman dört defa. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç. dört kere bir dört, üç elde yedi, yetmiş altı, doksan beş. Ha, şimdi beş defa oldu. kırk beş. Peki sekiz yüz elli beşi sekiz yüz altmışa yuvarlarsınız. on dokuz zaten artık yirminin neredeyse ensesinde. seksen altının içinde yirmi dört defa. dört kere yirmi seksen. altmışın içinde yirmi üç defa. üç kere yirmi altmış. kırk beş, kırk üç, iki. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, evet. iki, iki olarak bulduk. Diğerleri de benzer şekilde yapılıyor. Kontrolümüzü sağlayalım. Hepsinde tıklıyorum ben. Dediğim gibi bu yuvarlamayla alakalı olduğu için herhangi bir aksilik yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten önceden epey bir anlatmıştık. E, sayıya kendisine göre değişiyor. Ne kadar ihmal ederseniz, yani yuvarladığınızda ne kadar e, sayı değişiyorsa, artıyor, artma ve azalma vesaire varsa tabii daha farklı, daha fazla çıkar fark. Çıkmıyorsa değil, yani o şekilde olur gibi. Evet.
Şimdi burada e, bu şekilde yaptık. Bir son, yani bölme işlemi tahmin dedi mi artık anlaşılmıştır. Tahmin yani kesinlikle hemen bir yuvarlama olacak. Ya onluğa göre ya yüzlüğe göre yuvarlama oluyor. Bir sonraki dersimizde de çarpma bölme arasındaki ilişkiyi anlatacakmışız. Evet, yani tahmin varsa artık toplamada, çıkarmada, çarpmada, bölmede bir şey tahmin varsa mutlaka bir yuvarlama var. Ya onluk ya yüzlüğe göre yuvarlama oluyor. Sayılara göre değişir. Bazen öyle olur ki aynısı çıkar. Yani yüzde, sayının şeye bağlı, yani yuvarladığınız sayıya yakınsa çok fark çıkmaz. Ama uzaksa, yani bir daha fazla yuvarlamada ihmal ettiğiniz kısım varsa, atıyorum yedi yüz elli biri sekiz yüze yuvarladığınız zaman sayıyı kırk dokuz arttırıyorsunuz yani baktığınızda. O yüzden e, ya buna dikkatli, yani şeye göre değişir tabii ki orada olay tamamen dediğimiz gibi sayıya göre değişiyor ama bakacağız. Biz ne istiyor? Bölüneni şu, böleni bu. Ne diyorsa onu yapacağız. Dikkatli bir şekilde yapacağız. Ee, onluğa göre yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Yüzlüğe göre yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. Onun haricinde bir şey yok. Normal bölme. Ve tabii ki bölmede ustalaşmak istiyorsak çok çok bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunlar o yüzden sizler artık hepsini tek tek yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Yani ben konunun özünü verdikten sonra aynı şeyleri tekrar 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 bazı arkadaşlar sıkıldıklarını dile getiriyorlar yani. İşte online bir ortamdasınız. Ortak bir paydada buluşturmak çok zor. Bazıları istiyor ki ama en azından şu var. Ben burada e, tıkladığım zaman yanlış mı doğru mu sizlerin kontrol edebilme şansı var. Diğerlerinin mantığı anlaşıldıktan sonra diğerleri de benzer şekilde yapılır diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki dersimizde çarpma ve bölme arasındaki ilişki yapacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.